Claude MCP ile n8n'e bağlanıp prompt ile iş akışı oluşturduğum videomu bunun bir öncesindeki kısa videoda ve YouTube kanalımda anlattım. Bu videoda oluşturduğum workflow'u çalıştırmayı deneyeceğim. Claude'un otomatik olarak oluşturduğu workflow'un üzerine tıkladığım açıldı. Harika bir şekilde kurmuş. Kırmızı ünlem işaretleri olan yerlere API'leri girerek çalıştıracağım. Önce OpenAI API anahtarımı gireceğim. Tıkladım OpenAI node'una. n8n hesabıma girdiğim API anahtarımı tanıdı. Siz de platform.openai.com adresinden alıp şuradaki düzenleme ikonuna tıklayarak açılan API kutucuğuna anahtarınızı girebilirsiniz. Biraz bekledikten sonra Connection Tested Successful bildirimi geliyor. Bağlantının sağlandığına emin oluyoruz. Çıktım buradan, gördüğünüz gibi OpenAI'deki ünlem işareti gitti. Telegram kaldı, onun da API anahtarını girelim. Telegram'ın üzerine tıkladım ve paneli açıldı. Credential to Connect with menüsünden Create New Credential butonuna tıkladım. Şimdi Telegram'dan alacağım API'ye gireceğim. Telegram'a geldim, hemen bir bot oluşturayım. Telegram'da bot oluşturmak çok kolay. Hemen BotFather botunu arayıp buluyorum. Botların babası. Geldi, tıkladım üzerine. Açılan pencereden Start butonuna tıkladım. Gördüğünüz gibi görüşme başladı ve bot ile ilgili yapabileceğiniz tüm komutlar geldi. Yeni bir bot oluşturacağım için New Bot'a tıkladım. Eyvallah dedi. Botun ismi ne olsun dedi. Windows Chat dedim. Güzel dedi. Sonuna şimdi bot ekle dedi. Windows_chat_bot yazdım, gönderdim. Hemen API anahtarım geldi. <laughs> Hastasıyım Telegram'ın ya. Böyle bir hız yok. API anahtarımı kopyaladım. n8n panelindeki Access Token kutucuğuna yapıştırdım. Yine biraz bekledim ve bağlantı onayı geldi. Döndüm iş akışına. Mesaj gönderme Telegram node'una da API'mi gireceğim. Tıkladım, paneli açıldı. Credential to Connect with başlığından az önce eklediğim Telegram API'ni ekledim. n8n içerisinde bir yere eklediğinizde ana düzeyde eklenmiş oluyor. Workflow arayüzüne döndüm. Buradan Save butonuna tıkladım ve kaydettim. Inactive checkbox'ını açtım. İş akışını aktif ettim. Aktif olduğuna dair uyarı da geldi. Yani ücretli API'ler varsa taksimetre yazacak anlamına geliyor bu mesaj. Telegram'a gelip hemen deneyelim. Botumun adresine tıkladım ve açıldı. Windows Chat adı, Start butonuna tıkladım, görüşme başladı. Selam yazdım, hemen cevap geldi. Merhaba, Windows müşteri hizmetlerine hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim dedi. Tüm workflow çalıştı. Diğer node'ların da üzerine tıkladığınızda detaylarını görebilirsiniz. Bunların tümünü Claude kendi doldurdu. Ben bir şey yapmadım. Gerçekten müthiş. Claude'a MCP kurup n8n'e nasıl bağladığımı, otomatik olarak oluşturduğum workflow'u nasıl çalıştırdığımı detaylı anlattığım videomu YouTube kanalımdan hemen izleyebilirsiniz.